Bugün kripto para piyasalarının en önemli göstergelerinden biri olan Total Market Cap, yani toplam piyasa değerlerini inceleyeceğiz. Peki neden bu kadar önemli? Yatırımcılarımızı nasıl etkiliyor ve bu metrik bize boğa sezonu ya da ayı piyasası hakkında nasıl ipuçları veriyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Sizlere şunu da sormak istiyorum. Total Market Cap'ı takip ederek arkadaşlar boğa ve ayı sezonunun geldiğini, Bitcoin ve altcoin'lerin yönünü tahmin edebilir miyiz? Total Market Cap isminden de duyacağınız ve anlayacağınıza göre arkadaşlar piyasadaki tüm kripto paraların toplam değeridir. Sözü fazla uzatmadan hemen grafikte sizlere birkaç tane şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi 2018 ayı sezonunu ne zaman girdik? 100 bin ve altına düştüğü zamanlarda arkadaşlar. 100 binin altına geldiğinde ayı sezonuna girmiş olduk. Boğa sezonuna girdiğimizde 2017 boğa sezonu arkadaşlar tam 800 bin bandındaydı. 800 bin bandındayken boğa sezonu gelmişti dostlarım. Ondan sonra 2021 boğa sezonu arkadaşlar 3 trilyonu geçtiğinde oldu. Yani 3 trilyona yaklaştığında boğa sezonu olmuştu arkadaşlar. 2022 ve 2023 ayı sezonu giriş sırası da arkadaşlar gene 800 binin altına düştüğünde gerçekleşmişti. O yüzden dostlar hani buraları gerçekten ayıya mı girdik, boğaya mı çıktık çok net bizleri gösterebiliyor. Şimdi burada kritik olan bu sayılar neden kritik arkadaşlar? Onlardan da bahsetmek istiyorum sizlere. 2021 boğa sezonuna bakabilir misiniz? 3 trilyon üstüne attığında boğa sezonu gelmişti arkadaşlar. Sonra aşağıya düştüğünde ne olmuştu peki? 2022-2023 ayı sezonu da arkadaşlar 800 binin altında düştüğünde ayı sezonu gelmişti. Yani biz aslında 3000 direncini kırabilirsek yukarı yönlü belki yeni bir rally de başlayabilir. Altcoin'lerde dahil arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim sizlere. Şimdi Total Market Cap'ta 3 tane var arkadaşlar. 3 tane fazla farklı çeşitlikler var. Bunlardan bahsetmek isterim sizlere. Gelin hep beraber de analiz yapacağız. Teknik verilere bakacağız. Şimdi Total 2'ye baktığınızda arkadaşlar şimdi hemen şöyle bir sizlere totaller açalım. Bak. Total Market Cap 1. Total Market Cap 2 burada olsun, önemli değil. Total 2 ve burasında Total 3 olarak karşınıza çıkartıyorum. Şimdi sayılara bakarsak arkadaşlar. Total yani ana merkezimiz 2.73 trilyon. Total 2 1.7 trilyon, 1.0 yani 1 trilyon diyelim arkadaşlar biz buna. Total 3'e baktığımızda 800 bin. En fazla düşen Total 3 arkadaşlar. Çünkü Total 3'te en fazla olan şey altcoin'lerdir. Total'de arkadaşlar BTC, Ethereum ve altcoin'lerin hepsi var. Burada genel olarak arkadaşlar BTC, Ethereum pariteleri mevcut. Ethereum pariteleri mevcut, yani onu söyleyebilirim sizlere. Total 3'te de altcoin pariteleri mevcut arkadaşlar. O yüzden en fazla düşen Total 3 oldu. Neden? Altcoin'lerde çok büyük bir yıkım olduğu için en fazla düşen bu oldu dostlarım. Bunun bilgisini verelim. Peki Total'de şimdi neler var neler yok onları bir inceleyelim dostlarım. Şimdi Total Market Cap'ta şu anda çok güzel bir direnç bölgesi var. Tamam mı? Burasını test etti. Hatta bence burası şöyle bir ikili tepe noktası da olabilir arkadaşlar. Nasıl ikili tepe noktası diye söyleyebiliriz bunu. Hatta şurada çizmiştik biz bunu. Burada mı çizmiştik? Bu tarafta mı çizmiştik? Bir bakmak istiyorum günlükte. Bence burada çizdik. Aynen.
Şimdi arkadaşlar nereden gelen bir düşen trendimiz var? Bu eskiye gidiyor. 16 Mart 2024'ten düşen bir trendimiz var. Nerede kırılıyor? 5 Kasım'da kırılıyor. Zaten rally başlıyor arkadaşlar düşen trend kırıldığı için. Ne yapıyor burada? Yükseliyor. Nereye kadar? 3.73'e kadar yükseliyor. Bizim noktamız neresiydi arkadaşlar? Hemen ona şuradan da bir bakalım. Aylık grafikte. 3 trilyon üzerinde bir kapanışta arkadaşlar biz rally başladı diyebiliriz. Ama gerçekten aylık bir kapanış gelecek mi? Onu da hep beraber göreceğiz. Şimdi total market cap'a baktığımızda arkadaşlar ne oluyor? Yani burası ne ağırlıklıydı? Hepsinin ağırlığı vardı arkadaşlar. Hepsi burada mevcuttu. Onun da bilgisini tekrardan verelim sizlere. Bakın ne yapıyor? Geliyor. Nereden? 5 Kasım'dan itibaren hani şu son düşüş vardı ya 4 Kasım civarında. Oradan arkadaşlar fitil ile yukarı çıkıyoruz. Direnç bölgemiz 3.73. Ondan sonra tekrardan bir boyun çizgimize çarpıyor. Şöyle burası boyun çizgisi diye yazdık ama gözükmüyor mu? Heh. Boyun çizgimize çarpıyor. Boyun çizgimizde 3.2 civarlarında arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. 3.2 3.05 aralığında. Buradan tekrardan direncimizi yokluyor. Ondan sonra aşağıya sert bir salınım gerçekleştiriyor. Şimdi günlük grafikte baktığımızda boyun çizgimizi retest ediyor arkadaşlar. Hani biraz üzerinde kapanış gerçekleşiyor. O problem değil. Çünkü şuradan bakarsak gerçekten tam bir retest bölgesi olarak da karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hani retest diyebiliriz buraya. Aşağıya çarpıyor ve maksimum bu ikili tepenin gidebileceği nokta neresi peki arkadaşlar? 2.31 yani 2.3 noktasına kadar da bir düşüş beklenebilir. Bu çok fazla. Bu çok fazla bir geri çekilme. Neden? Aylık grafiğe baktığımızda neredeyse şöyle bir iyi bir geri çekilme yaşayabiliyoruz. 2021 boğa sezonunun neredeyse mum kapanışına yakın bir yere geri çekilme yaşıyoruz arkadaşlar. Bunlar çok kritiktir. Lütfen unutmayalım. Şimdi dostlarım burada baktığımızda yani bir de düşen trendimiz var. Bak buna da bir retest gelebilir. Bu da çok kritik bir nokta. Düşen trendimiz var çünkü buna retest gelip tekrardan bir yükselişini daha sağlam yapabilir arkadaşlar. Yani burada aslında şu nokta çok kritik. Bakın şu iki nokta çok kritik arkadaşlar. Hatta bunu ben bir varsayılan yapalım bunu. Bu nokta çok kritik arkadaşlar. Bu nokta gerçekten belki altcoin'lerin rally'e gitmesi demektir ya da başka bir şeydir. Yani burası kırılımı yukarı yönlü gerçekleşirse rally neden başlamasın? Bakın rally'nin başlangıç noktası bence buraları. Neden diye soruyorum şimdi sizlere. Geldik. Nerede kalemimiz? Ha, burada. Geldik abi. Ne yaptık? Düşen trendi çok güzel sert bir ivmeyle aldık, yukarı çıktık. Yukarıda zayıfladık. Bakın zayıfladık. Burada çok sert çıktık, tamam mı? Zayıfladık, bir düştük. Fazla düşemedik. Yarım bir düştük. Sonra tekrardan düşüş kadar bir yükseldik. Gene yetmedi. Dirençte takıldı. Ondan sonra tekrardan test etti. Artık gücü kalmadığı için arkadaşlar düşüş sertleşti ve biraz buralarda duraksama yaşadı. Buradan tekrardan bir güç aldı. Tık çıktı. Peki burası nereden geliyor? Hemen onu da göstereceğim sizlere.
Bakın arkadaşlar, şuradan gelen bir trendimiz var. Şöyle şu şekilde bir trendimiz var. Bu trendi tekrardan aşağı kırıyor. Oradan da yükselişe çıkıyor. Ve şöyle bir durum da var arkadaşlar. Onu da sizlere tekrardan göstermek istiyorum. Şu tam son direnç noktamızdan artık düşen bir yapıya geçtiği için düşen trend oluşuyor arkadaşlar. O düşen trendimizde de ufak bir temas niteliği gene söz konusu. Ufak bir temas niteliğinden sonra da tık diye aşağıya düşüyor. Hem burada boyun çizgisi hem düşen trend çizgisine temas ettikten sonra geri düşüşü sertleşiyor arkadaşlar. Böyle fark ettiyseniz hacimli mum olarak geri düşüyor. Burada Fibonacci falan işler mi pek sanmıyorum ama Fibonacci de gene bizim bu noktayı göstereceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani Fibonacci de gene bu noktayı gösteriyor. Yani bizim için 2.25 trilyon çok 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 değerli bir veri arkadaşlar. Total market cap buraya kadar gerilerse burada bir rally başlaması söz konusu olabilir. Tam dediğim noktanın orta noktasına geliyor arkadaşlar. Neden burası? Çünkü düşen bir trendimiz var. Buradan büyük bir güç alabilir. Zaten bir ikili tepemiz var. Eğer formasyon çalışırsa tam bitiş noktası. Yani buraların hepsini bir topladığımızda gerçekten çok güzel bir yükseliş noktası olduğunu görebiliyoruz dostlarım. Bunu kaçırmak ister miyiz? Bence istemeyiz. Yani o yüzden gerçekten 1.25 tarafına geldiğinde bir giriş yapılabilir. Şöyle de Fibonacci'mizin noktalarını attıktan sonra da artık onu da silebiliriz. Destek noktamız mavi noktadır arkadaşlar. Bizim koyu mavi olan destek noktamızdır. Bunun da bilgisini verelim sizlere. Max Fib bitiş noktamızda gene gördüğünüz gibi 2.25 civarında tırmanıyor. Yani 2.25 arkadaşlar gerçekten bizim için çok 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 önemli bir nokta. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Bugün yarın bahsetmiyorum. Uzun vadede belki ilerleyen dönemlerde belki Mart sonu, Nisan başı, Nisan sonu, Mayıs. Yani bakın ben canlı yayınlarında şöyle bir şey söylüyordum sizlere. Nisan ve Mayıs'ta boğa başlayacak. Çünkü neden? Herkes Şubat ve Mart olarak belirledi arkadaşlar kafasında. Ama gel gelelim ki Ocak'tan beri düşüyoruz. Yani Trump baba mazbatayı aldı eline, ondan beri düşüyoruz arkadaşlar. Hiç yükselemedik. Temmuz aylarında Ethereum 2900 seviyelerindeyken şu anda 2100 seviyelerinde dolaşıyor arkadaşlar. Yani buradan da her şeyi anlayabiliriz. Ben de her zaman sizlere söyledim. Canlı yayınlarımda bunları kanıtlı olarak da söylüyorum. Total Market Cap'ı istediniz. O yüzden sizlere Total Market Cap videosunu çekiyorum. Ve rally'nin ne zaman başlayacağını da tahmini olarak söylüyorum arkadaşlar sizlere. Dediğim gibi şöyle bir yaparsan 15 gün sürüyor. Yani bu 2 hafta. Bence şöyle bir Ramazan sonu, yani Ramazan sonu, Nisan başı rally'ni başlayabilir arkadaşlar. Tahmini, bakın tahmini, hiçbir şeyin kesinliği yoktur. Buraya belki yarın da gelebilir. Bakın yarın da bu noktaya gelebilir. Yarın gelirse zaten <laughs> çok değişik şeyler görebiliriz. Buraya geldikten sonra Total Market Cap'ta güzel bir ivmelenme ve 3.7 direncini kırıp gerçekten güzel bir yükseliş burada görebiliriz arkadaşlar. Rally burada başlar. Rally burada başlar.
Devam baba. Biz neyi kıracaktık öncesinde? Zaten orasını kırdık. <laughs> 3.01 şu anda 2.72'deyiz arkadaşlar. Bunun üstüne bir kapanış ve aylık bir yükseliş gelirse de tadından yenmez. Çok da güzel olur diye düşünüyorum. Hani herkes elinde tuttuğu kripto paraları güzel bir miktara satabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah da satılır. Hani temennim o. Herkesin para kazanmasını tabii ki canı gönülden istiyorum. Panik satışı yapan arkadaşlarımız oluyor. Vadeli likit olan arkadaşlarımız oluyor. Bu piyasa çok büyük bir piyasa arkadaşlar. Herkesi yutan bir piyasa. O yüzden çok ama çok dikkatli olmanız gerekiyor. Lütfen çakma fenomenlere inanmayın. Hani insanların böyle görüp de işte bak fenomen işte Twitter'da böyle çok fazla takipçisi var, bu coin'e dalalım dediği kripto paralarda herkes içeride kalıyor. Biraz geçmişlerine bakın lütfen arkadaşların. Hani bir kripto para önerdiyse bu kripto para önerdikten sonra neler olmuş? Bunları lütfen inceleyin. Bakın herkes kötü değil. Herkes kötü değil. Yani içlerinde iyi insanlar da yok değil mi? Var tabii ki ama onlar gerçekte arkadaşlar piyasadan siliniyor. Neden? Çünkü diğer fenomenler iyi olan insanların kazanmasını istemez. Bitti gitti bu kadar. Yani lütfen ama lütfen insanları dikkatli dinleyin. Söyledikleri lafları, ağzından çıktığı kelimeleri lütfen seçerek, tartarak arkadaşlar inceleyin. Çok önemli. Bakın ben de yanılabilirim. Ben de insanoğluyum. Ben yanılma payımı her zaman bırakırım arkadaşlar sizlere. O yüzden diyorum bakın Nisan Mayıs'ta demiştim ama yarın gelemeyeceğinin bir kanıtı yok buraya. O yüzden belki 15 gün sonra bile rally başlayabilir arkadaşlar. 15 günde buradan Mart'ın sonuna yakın, Mart'ın son haftası diyebiliriz. Takdiri sizin. İnşallah her şey güzel olur arkadaşlar. Beni takip edip dinlediğiniz için de çok çok teşekkür ederim. Güzel bir yorumunuzu ve beğeninizi istiyorum arkadaşlar. Canlı yayınları da herkesi beklerim. Allah'a emanet olun. Bay bay.